Merhaba arkadaşlar. 100 DÜŞEYARA video serimizin 33. videosu. Burada DÜŞEYARA VLOOKUP yerine ona benzer bir kullanımı olan ARA lookup fonksiyonunu sizlere anlatmak istiyorum. Ara İngilizcesi lookup. Aslına bakarsanız DÜŞEYARA kadar günlük hayatımızda yer etmiş bir fonksiyon değil. Peki nedir esprisi? Bakalım, belki özel kullanımlarda işinize yarayabilir. Şimdi şöyle düşünelim. Aslında ben buna derecelendirme yapan fonksiyon diyorum. Bakın burada bizim satışlarımız var. Hani bu satışlara göre denir ya A, B, C müşterisi ya da işte iyi kötü falan gibi böyle bir derecelendirme şeklinde kullanabilirsiniz. O kullanımı DÜŞEYARA sağlar mı? Sağlar. Ama düşey aranın da sağlamadığı belli kullanımları var. Bakın şöyle düşünelim. Burada yaptım ama merak etmeyin. Yeniden yapacağım. Şimdi şöyle düşünün. Bir derecelendirme 1, 10, 100 yani tutarda bunlara da hani en büyüğü A, B, C denir ya, işte en yüksek cirosu olan müşteriler, en yüksek fiyatlı veya buraya başka bir şey yazabilirsiniz. İyi, kötü vesaire gibi. Şimdi şöyle yapayım, karışmasın. Alanı da daraltayım daha iyi görülsün diye. Şuraya yazacağım. Ara fonksiyonu, lookup fonksiyonu ara diye buradan buldum. İki kullanım var ama aynı şeye çıkıyor. Onu da kullanacağım, merak etmeyin. Şimdi burada bir aranan değer ki buradaki tutar, bir aranan vektör, bir de dönen vektör. Tekli kullanırsanız o dizi kullanımı gibi bir şey aslında. Hemen ben size aslında genel yapısını da göstereyim. Bir arama yapar gibisinden adlandırdım. Aranılacak sütun, döndürülecek sütun. Burada bir sıralı olacak bu vektör alanı. Ona dikkat etmek gerekir. Oradan gol yenilebilir. Bir de bazı durumlarda da en son en büyük değeri bulmak. Yani düşey aranın ilk bulduğunu, bu onun en son en yüksek değerini bulmak gibi bir durum var. Onu örnekleyeceğim. Ayrıca en son değeri de getiriyor. Yani dolu olan en son değeri de bulabiliyor. Şimdi beraber yapalım. Nerede aranacak? Burada aranacak. Bu bizim dışarıdaki yakın eşleştirmeye bakarsın. Onun gibi F4 diyorum. Değişik olur. 1 100 olur, 50 olur, 1000 olur. Neyi döndürecek? Bunu döndürecek. İstediğiniz yerde olabilir. Bu buranın vektör alanları diyelim. Şöyle işaretleyeyim. Ondan sonra bakın görmüş olduğunuz gibi 300 olduğu için 1 ve 100'e kadar D, yani 999 100 itibariyle C'ye geçiyor. 500'e kadar C. Dolayısıyla C. 500B, 500'den 1000'e kadar B, 1000 ve üzeri A. Yani buraya biz bilmem kaç bin yazsaydık A verecekti. Hemen görmüş olduğunuz gibi derecelendirme yaptık. İşte çok tipik kullanımı bu. Bunun yerine vektör kullanımını da yapabilirdik. Fonksiyonu bu sefer elle yazayım.
Ara, lookup. Neyi ara? Bunu ara. Nerede arayacaksın? Vektör kullanım, bu dizide arayacaksın gibi sanıyorum aynı sonucu verecek. Ancak tabi buradaki şey kullanım, ideal kullanım burada bul, bunu getir gibi bir kullanımı var. Peki gelelim diğer kullanımlarına, atraksiyonlarına. Son veri olan, yani ya bu satırın altındaki en son değer kaç? Şuradan çift tıklayalım, 6. İşte o 6'yı getirebilir veya şu ürünün en son değeri, diyelim ki bu ürün kodları tekrar ediyor. Ediyorum bilmiyorum ama ettirtiriz birkaç tanesini. Yani 17 için 2, 4 var. 17'nin ikincisi, hatta bir tane daha koyalım. 17 için 12'yi getirsin şeklinde bir çalışmayı yapabiliriz. Şöyle işaretleyelim. Birazdan yapınca buluruz. Bu da işte düşeranın yapmadığı bir şey. İlk ondan başlayalım isterseniz. Bakın şöyle düşünün. Şöyle bir yer koyacağım. Ürün kodunu alacağım. Ürün kodunu aldım. 17. Tamam. Buraya geldiğini varsayalım. 17'nin son fiyatı. Normalde DÜŞEYARA yaptığınızda ne olur? DÜŞEYARA VLOOKUP. Buna bak. Nerede bak? Burada bak ve dördüncüyü getir. Gördüğünüz gibi 2.40'ı getirdi. Çünkü DÜŞEYARA bunu bulur. Bunu bulabilmek için işte lookup yapıyoruz. Onu da şöyle yapıyoruz bakın. Ara. Bir arayı kandırma işlemi yapacağız. Yani en büyüğünü buluyordu ya. Hani burada gittiğimizde biz 10.000'de yapsak bunu gidip A'ya eşleştiriyordu ya. En büyük değer, en sonuncu değer. Böyle bir mantıktan yola çıkılmış. Ara 2, ondan sonra ara. Bakın 1 bölü. Ondan sonra merak etmeyin, açıklamaya çalışacağım. Ürün alanlarını seçiyorum. Ürün kodunun olduğu yeri seçtim. Sabit diyebiliriz ama bir çekme durumumuz yok. Eşittir bu olanları bulacak. Ondan sonra noktalı virgül, sanıyorum bu bölme işlemini paranteze alırsak iyi olacak. Şunu eşitliği, çünkü bu topla çarpımı şeyine benziyor. Neyi döndürecekti? Fiyatını döndürecek. O da burası.
Bakın 12'yi buldu bize. 12'yi buldu. Ya nasıl oldu bu iş? Bakın şöyle. Önce normal formüllerden, formülastan, formül değerlendirden gidelim. Değerlendir yaptığınızda diziyi okuyor, eşit olanlarını doğru 1, 0 gibi düşünebilirsiniz. Onları bölüyor ve 2'ye en yakın olanı, yani 2 en yüksek olanı bir anlamda getiriyor. En yüksek değeri buluyor diye. Dolayısıyla 12'yi bulmuş oluyor. Buradaki mantık da o şekilde. Şöyle tekrar açayım formülümüzü. Ara, lookup, özel bir kullanım. 2 buraya sanıyorum herhalde 5 de versek aynı sonucu alacağız. Yani esprisi bir sayıyı, en yüksek sayıyı bulmak. Burayı eşleştiriyor. Doğru yanlış gibi bir durum. Bunu getiriyor. Aynı mantıkta bu şekilde kullanım var. Son değeri görmek istiyorum. Ya ben son fiyatı görmek istiyorum. Onu da şöyle yapıyoruz. Gelelim ara. Yine 2 bulduk. 1 bölü bulduk. Ondan sonra burada da I da değil mi o? Direkt I'yi da verebilirsiniz. Bunu da verebilirsiniz. Bakın eşit değildir. Böyle veriyorum. Neyi döndür? Yine kendisini döndür şeklinde düşünebilirsiniz. Parantezi kapatmayı unuttun dedi bana. Ve 6'yı verdi. Nedir? Çift tıklayalım. Bu sütunun en sonundaki değer 6'ymış. Yani son dolu değeri de bulabilen bir fonksiyon görmüş olduğunuz gibi. Evet, atraksiyonlu kullanımlarıyla işe yarayacak bir şeye benziyor. Normalde şu kullanımıyla düşeyaranın yakın eşleşmesiyle aynı olduğunu belirtebiliriz. Herhalde bu şey yok. Ondan sonra ona bakabilirsiniz. İlk videolarımızda başlarda var, tam bilemiyorum. Düşey ara VLOOKUP İngilizcesinin biz hep tabii yakın eşleşmesini benziyor. Evet, onun dışında diğeri de özel kullanım son dolu değere gidiyor. Ondan sonra son dolu değeri bulabiliyoruz. Belirtilenin ikinci, eninci yok, en büyük değeri bir anlamda, yani aradığımızın en son değeri, aradığımızın son eşleşeni gibi düşünebilirsiniz. Aranılanın son eşleşeni bulmak.
Bulmak ve son değeri bulmak. Evet, bunları yapabiliyor görmüş olduğunuz gibi. Formülü gerekirse şeye koyarız. Bakmak isterseniz bunu boşu veya şeyi hangisini isterseniz. Evet, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.